Evet değerli izleyicilerimiz, programımızın sonunda memleket Manisa kulağa, Türk gençliği için çıktı yola, verdi Şırnak'ta Gabar'ın, Cudi'nin eteğinde mola diyoruz efendim. Ee, gerçekten Türk gençliği için e, bir manada da yedi yirmi dört çalışan çok değerli Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu ile birlikteyiz. Ee, konu bu sefer yemek değil, konu bu sefer Türk gençliğinin sporu. Evet, raket seslerini duyuyoruz. Bizleri de sağ olun davet ettiniz. Şırnak'tayız. Neler söyleyeceksiniz Sayın Bakanım?
E tabii bugün mutluyuz. Bu gençlerimizin burada verdiği mücadele, onların o heyecanı bizi ayrı mutlu ediyor. Şırnak'ın, Hakkari'nin gençleri ilk kez teniste uluslararası bir organizasyona ev sahipliği yapıyorlar. Sadece izleyici değiller, bizzat işin içerisindeler. Artık televizyondan, internetten izleyip iç geçirme değil, bizzat işin içerisinde, yanı başında olarak bu olayları yaşıyorlar. İşte bundan büyük mutluluk yok Harun Bey. O mutluluğu hissetme adına bugün ayrı bir gurur tablosu. Ve tabii Cudi. Cudi'nin bugüne kadar hangi kelimelerle anıldığını bir düşünsek, bugünkü tablonun çok farklı bir tablosu zihnimize geliyor. O yüzden bugün Cudi bir tenisle anılıyor, bir sporla anılıyor. Sporun kardeşlik ruhuyla, dostluk anlayışıyla bugün gündemimiz. O anlamda da Türkiye'nin mücadelesinin ne kadar haklı bir mücadele ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki mücadelenin geldiği aşamanın ne kadar önemli bir aşama olduğu açısından bir müjdedir, bir umuttur ve tabii ki bu umudu büyütme adına da hepimiz için bir görevdir, sorumluluktur. Ben onu ifade etmek istiyorum. Tabii sporcularımız, Türkiye'nin evlatları her alanda yetenekli. Bilimde, sanatta, ekonomide, kültürde ve sporda. İşte olimpiyatlarda gördük, paralimpik oyunlarda gördük. Onların o kabiliyetlerini, yeteneklerini destekleyeceğiz. Hiçbir şekilde tesadüfe bırakmadan altyapıyla destekleyeceğiz. Teknik, bilimsel imkanlarla destekleyeceğiz. Bugüne kadar yirmi yılda ciddi bir çaba var ve bu çabayı büyüteceğiz. Bunun sonuçlarını görüyoruz, meyvelerini alıyoruz hamdolsun. O yüzden inanıyorum ki Şırnak'tan da tıpkı diğer branşlar olduğu gibi teniste, işte bu onun öncüsü. Şırnak'ın ciddi bir ilgisi var tenise. Diğer branşlara, işte orada havuzumuz dört dörtlük her türlü altyapı var. Bu altyapıya layık yönetim anlayışıyla, milletimizi erişilebilir kılma felsefesiyle çıtamızı yükselttiğimiz gibi başarılarımızı da Hamdolsun bugüne kadar bu anlamda sporcularımız bizi mahcup etmiyor. Her geçen gün daha farklı, daha yüksek noktalara taşıyarak başarı çıtamızı da yükselteceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.